Merhaba arkadaşlar. C Sharp konsol eğitim setimizin yedinci videosuyla eğitimlerimize devam ediyoruz. Program yazarken bazen bir şartın gerçekleşip gerçekleşmemesine göre program akışımızı kontrol etmemiz gerekebiliyor. Bu gibi durumlarda if else kontrol yapılarını sıklıkla kullanıyoruz biz programcılar. Arkadaşlar, if else kontrol yapısında şartımız sağlandığında ve sağlanmadığında gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu gibi durumlarda neler yapmamız gerektiğini gelin bir uygulama üzerinde beraber görelim. Şimdi Create a New Project deyip yeni bir konsol app projesi oluşturuyorum. nokta net Framework zaten bir önceki derslerimizde de bunların hepsini söyledik. Tekrar tekrar söylemeye gerek olmadığını e, düşünüyorum. Şimdi burada if else app diyorum arkadaşlar, şöyle isminde. Bunu da e, konsol app içerisine kaydedeceğim. Bunun içerisinde dursun. Create komutuna basıp e, create butonuna basıp projenin oluşmasını sağlıyorum. Şimdi e, dersimizin başında ne anlatmaya çalıştık? E, ne demeye çalıştık? Ondan biraz bahsedelim. Bir örnekle bunu e, anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi programın e, akışı esnasında bizim bazı bazen e, programın akışına göre karar vermemiz gerekebiliyor. Örneğin e, geçtiğimiz derslerde öğrencinin ortalamasını hesaplatmıştık değil mi? E, o ortalamayı hesaplattıktan sonra öğrencinin geçip kalma durumuna göre e, programımızı yönlendirebilir miydik? Tabii ki yönlendirebilirdik. İşte eğer öyle bir yönlendirme ihtiyacı duysaydık bunu if else komut yapısıyla ne yapacaktık? Yapacaktık arkadaşlar. Veya girilen klavyeden kullanıcı tarafından girilen bir sayının pozitif mi negatif mi olduğunu bulmak için ne yapacaktık arkadaşlar? Ne yapacaktık? Bunu if else yapısıyla kontrol edecektik. Gelin bir örnekle if else yapısına, kontrol yapısına başlayalım arkadaşlar. Bunun için bir uygulama yapalım. Ve uygulama isimlerini de uygulama örneklerinde böyle yazalım ki çalışırken sizlere kolaylık olması açısından arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Klavyeden girilen sayının negatif mi pozitif mi olduğunu bulan e, program programı yazınız diyelim. Sorumuz bu arkadaşlar. Evet. Programımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle e, girilen sayının negatif mi pozitif mi olduğunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Şöyle bulacağız. Öncelikle sayıyı ne yapacağız? E, kullanıcının girmesini isteyeceğiz. Konsol nokta değil mi? Ne diyoruz? Write line bir sayı giriniz diyoruz kullanıcıya.
Ve kullanıcı ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıcı bir sayı giriyor değil mi? Int diyoruz. Sayı eşittir. Convert sınıfımız var değil mi? Convert nokta to int otuz iki ile ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, kullanıcının girmiş olduğu sayıyı konsol nokta yani kullanıcının girmiş olduğu değeri alıyorduk ve kullanıcının girmiş olduğu değer string bir değer olduğu için biz bu değeri ne yapıyorduk? Sayısal değerlere çeviriyorduk. Evet, şu anda elimizde bir sayı diye isimli bir değer, değişken var değil mi? Ve bu değişkende kullanıcının girmiş, girmiş olduğu değer tutuluyor. Şimdi ben bunu if else kontrol if else bloğuyla kontrol edeceğim ve programın akışını buna göre yönlendireceğim. Evet. Birinci durumda şöyle diyelim arkadaşlar. Önce şunu söyleyelim. Bir sayı ne zaman negatiftir, ne zaman pozitiftir? Bir sayı eğer sıfırdan küçükse negatiftir, sıfırdan büyükse de pozitiftir. Bunu söyleyebiliyoruz. O zaman bunu programa da söyleyelim. Şunu diyelim. Sayımız küçükse sıfırdan, eğer sayımız sıfırdan küçükse ne diyoruz? Console nokta writeLine girilen sayı negatiftir diyoruz. Eğer bu programın aksi, yani bu bloğun aksi bir olay gerçekleşirse, yani girilen sayı sıfırdan küçük değilse o zaman else bloğu devreye giriyor ve console nokta writeLine'la diyoruz ki girilen sayı pozitiftir diyoruz. Evet. Arkadaşlar son olarak ne yapıyorduk? Kullanıcının kullanıcının bir e, tuşa basana, e, basmasına kadar bekletiyorduk ve sonuçlarımızı ekranda görüntülüyorduk. Evet, programımızı çalıştıralım ve sonucu birlikte gözlemleyelim. Bakın arkadaşlar, benden bir sayı girmemi isteyecek program. Bir sayı giriniz diyor. Ben bu sayıyı eksi on beş olarak giriyorum. Ve program bana girilen sayı negatiftir sonucunu veriyor. Bir de pozitif bir sayı girelim. Programın kontrolünü kontrol edelim. Bir sayı giriniz yirmi beş. Girilen sayı pozitiftir diye ne yapıyor arkadaşlar? Programımız bana cevap veriyor. Demek ki programımız doğru bir şekilde çalışmış oldu. Peki arkadaşlar, programımızda şöyle bir durum söz konusu olabilirdi değil mi? Sonuçta programcının her şeyi hesaplaması gerekiyor.
Kullanıcı sıfır altında bir değer girdiğinde problem yok. Kullanıcı sıfırın üzerinde bir değer girdiğinde problem yok. Ya kullanıcı sıfır girerse? Kullanıcı sıfıra girdi. Bakın arkadaşlar, girilen sayı pozitif verildi. Sıfır işaretsiz bir tam sayıdır. İşaretsiz bir sayıdır değil mi? Sıfır ne negatiftir ne de pozitiftir. İşte arkadaşlar hemen burada ikinci bir if'i program içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Bu da yeni bir yapıyı doğuruyor. Gelin bu yapıyı birlikte e, bir e, yazalım ve e, yeni bir programda örnekleyelim. Evet, bunu yorum satırı haline getireceğim. Tekrar tekrar yazacağım arkadaşlar. Hem e, ben yazarken siz de öğrenmiş olun. Bunları da silmiyorum. Siz çalışırken en azından size yardımcı olması açısından bunları açık bırakıyorum. Onu da bu şekilde yapmış olalım. Evet. Ne yapıyoruz yine? Konsol nokta. Hatta şunları tekrar yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Şunu alabiliriz. Evet, bunu aldık. E, int sayı diyoruz. Değil mi? Kullanıcının girmiş olduğu sayıyı da ekrana e, değişkene atmış olduk. Şimdi şunu diyeceğiz. Eğer sayımız sıfırdan küçükse sıfırdan küçükse ne olacak arkadaşlar? Bakın, eğer if içerisinde tek komut satırınız varsa e, scope kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani scope kullanmasanız da e, bu bir tane kod, kodu işletir ve bitirir. Eğer bunun altında başka bir komutunuz varsa, örneğin int eş, e, a eşittir beş şeklinde, dört şeklinde bir tanımlama yapacaksanız ne yapmanız gerekiyor? Bunu e, scope'larla e, belirtmeniz gerekiyor. Yoksa sadece bunu çalıştırır ve program ikinci komutu atlayarak geçer. Şimdi sıfırdan küçükse sayı negatif. Arkadaşlar ne demiştik? İkinci bir if içeriye girmemiz gerekiyor. Bunu da else if komutuyla, bakın else if ile araya girebiliyoruz. İkinci else if durumumuz ne arkadaşlar? Sayının sıfıra eşit olması değil mi? Sayının sıfıra eşit olması. Bakın eşitlik durumlarını belirtirken iki tane eşittir koyuyoruz arkadaşlar. If içerisinde e, eşitlik kontrolü yaparken e, bir tane değil iki tane eşittir kullanmamız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Sayımız sıfıra eşitse ne olacak? Girilen sayı sıfıra eşittir olacak değil mi arkadaşlar? Eşittir olacak. Bu şartların hiçbirinin sağlanmaması durumunda ne olacak? Girilen sayı pozitif bir sayı olarak bize ekrana yazdıracak. Bakalım arkadaşlar, programımız doğru çalışıyor mu? Evet, ilk değerimiz pozitif bir değer olsun. on diyelim. Girilen sayı pozitif. İkinci değerimiz negatif bir değer olsun.
Eksi yirmi, eksi on girelim. Girilen sayı negatif. Üçüncü sayımızda sıfır olsun. Bakalım e, sıfırda, çok özür diliyorum arkadaşlar. E, bakalım e, üçüncü değerimizde sıfır olsun. Sıfırda programımız nasıl bir sonuç veriyor? Evet, girilen sayı sıfıra eşittir. Cevabını bize verdi. Demek ki programımız doğru e, şekilde çalışıyor. Evet. Burayı da yorum satırı haline getirelim. Evet. Örneklerimize devam edelim. Evet, son bir örnekle e, birinci videomuzu bitireceğiz. E, ikinci ve üçüncü videolarımız olacak bu konuyla alakalı. Bol örneklerle e, if else yapısını e, kafamıza oturtmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü if else yapısı gerçekten programcıların en çok kullandıkları karar verme yapılarından bir tanesi. O yüzden bizim için önemli, sizler için de önemli. E, bunu bol örneklerle pekiştireceğiz. Evet, son örneğimiz, videomuzun son örneği arkadaşlar. Şöyle diyelim buna. Klavyeden klavyeden notu girilen öğrencinin geçip kaldığını kaldığını yazan program programı e, yazınız diyelim. Burada bir e, şartımız var. Not elliden elli ve üzerinde ise, bakın üzerinde ise geçer. elli altında ise kalır. Evet, çok güzel. Yani kırk dokuzda kalıyor, elli ile geçiyor, elli bir ile geçiyor. Bu şekilde programımızı ne yapacağız? Oluşturacağız. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bir e, değerimiz olması gerekiyor değil mi? Öğrencinin notunu bir elimize almamız gerekiyor öncelikle. Ne diyelim? Öğrencinin notunu notunu giriniz diyoruz. Evet. Daha sonra bunu bir e, not değişkenine atıyorum değil mi? Int diyorum. E, not O G R not diyelim. O G R not diyelim. Eşittir. E, convert sınıfıyla bunu ne yapıyorum? Dönüştürüyorum. Arkadaşlar int nokta parse diye bir tane komut var. Bunda da e, girilen değerleri ne yapabilirsiniz? E, integer'a de çevirebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Bunu da kullanabilirsiniz. Convert nokta to int otuz iki yazmak istemiyorsanız. Yani girilen değerleri int'e parse edebilirsiniz. Yani çevirebilirsiniz. Evet, elimizde bir öğrenci notu var mı? Var. Şimdi bunu ne yapalım? If else yapısıyla bir kontrol edelim bakalım. Neydi şartımız? Öğrencinin notu büyük veya eşitse büyük veya eşitse elliye. Büyük veya eşitse elliye ne yapacaktı? Diyecekti ki öğrencimiz dersten geçmiştir. Öğrenci dersten geçti yazacak değil mi?
Peki arkadaşlar, diğer durumda ne yazması gerekiyor? Yani öğrenci notunun elliden küçük olduğu durumlarda ne yazacak? Öğrenci durum e, dersten ne yapmıştır? Kalmıştır. Değil mi? Öğrenci dersten kaldı şeklinde ne yapacağız? E, mesajımızı vereceğiz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bakın e, olay gayet kolay. Gözümüzde büyütmeye gerek yok. Önce değerimizi alıyoruz. Sonra değerimizi kontrol ettiriyoruz. E, if else içerisinde değerlerimizi sokup orada e, karar mekanizmasının karar vermesini sağlıyoruz. Tek yaptığımız şey bu. Çalıştıralım programımızı. Öğrencimiz sınavdan kırk dokuz puan almış olsun. Genelde bu tarz programlar böyle uç değerlerde hata verir arkadaşlar. O yüzden programımızı uç değerlerde deneyin. Bakın kırk dokuzda öğrenci dersinden kaldı mı? Kaldı. Peki öğrencimizin elli ile geçmesi gerekiyor mu? Geçmesi gerekiyor. Eğer öğrencimiz elli ile geçebiliyorsa programımız doğru bir şekilde çalışıyor demektir. Evet arkadaşlar, if else'nin birinci videosunu bitirdik. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.